Bir dönem sevgili olup sonradan ayrılan çiftimiz yeniden beraberler. Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir yeniden bir araya geldi ve geceden muhteşem görüntüler geldi. İkinci sezon çekimlerinde yeniden barıştılar ve sevgili oldular. Ee, ve şimdi ikinci sezon çekimleri hızla devam ediyor. Ee, ve aşıklardan gece görüntüsü gelmiş, e, birlikte gizli görüntülenmişler. İşte yeni görüntüleriyle karşınızdayız. Bizleri izleyip takipte kalmayı unutmayın.